Evet arkadaşlar, bugün Minecraft Super Mario Bros oynuyoruz. Hemen başlayalım hepimize. Ee, şöyle bir tipimiz var. Çok çiksiz. Mario Mario yapmışlar herhalde. Ee, ekstra kurallar falan diyor. Siz çevirirsiniz. Şöyle bir durayım. Dur dur çevirirsiniz. İngilizcem iyi değil. Bunlar para. Texture pack'le oynayın diyor. Ee, bunları toplayın falan diyor herhalde. Daha demin bu amcadan alışveriş yaptım da ben. Crash verdi oyun. O yüzden buna hiç bulaşmayacağım. Direkt geçeceğim. Prenses kaybolmuş. Bu ne ya? Element bir. Başlayalım hemen. Bir parkur map'i olacak bu. Ee, şöyle atlayalım. Gel buraya, gel gel. Hemen şuraya şöyle şunları toplayalım. Oh, bir dakika. Zaten şey, tamam, hatırladım, bir şey yok. Tamam. Şunları toplayalım gitmeden şu paraları. Tık tık tık. Öyle oynardık ya. Böyle vururduk, para gelirdi falan. Öf. Gördüğünüz gibi Rei's Minimap'le oynuyorum. Sol üst, sağ üstte görüyorsunuzdur. Bir dakika arkadaşlar. Game Rule. False. True'yu almak istiyorum. Başım da dert gelmesin diye. Sonra uğraşmayayım bir daha paralarımın gitmesiyle falan. Buradan gidemiyoruz. Ya Allah. Elements bir nokta beş Stage bir. Torch. Kal ya da sen orada. Güzel yapılmış bir map bana göre. Eğlenceli bir şey yani. Yarasaya bak. Tak tak tak. Öl lan. Geber lan. Geber. Öldürdün. <laughs> Niye onu öldürdüm hiç bilmiyorum. Gıcığıma geldi. Bu map iki üç bölüm sürer büyük ihtimal. Ee, bu bölüm stage kaç stage olduğunu bilmiyorum ama iki iki buçuk gibi bitiririm bu bölümü.
Ah. Ee, şu anda arkada videoda renderlanıyor ama hiç kasmıyor. Mini games re-, mini games renderlanıyor şu anda. Büyük ihtimal bu ondan sonra gelecek ama. Ya bu bayağı zor. Aslında burayı yapmak zorunda değiliz. Direkt buradan geçebiliriz de orada hediyeler falan var, yani para var. Para. Napolyon ne demiş? Para, para, para. You give me the money, money, money. Böyle geçmeyi deneyeceğim. Tık. Prenses. Ah. Lan nereye gidiyorum ben? Bu sefer de geçemezsem düz ilerleyeceğim. Çünkü şu anda izlerken diyeceksiniz hadi hadi ne yapıyorsun, bekleme. Bekleme lan köpek. Geçeceğim. Şu paralara bak abi. Hop. Birinci bölüm bitti herhalde. Yok. İkinci stage'e geçeceğiz herhalde veya bir buçuktu burası. Diğer kalan geçeceğiz. Yok doğru, burası stage iki. Elements bir virgül beş, bir nokta beş. O nasıl bir suydu lan? Yemin ediyorum bunu blok zannettim. Bir tane selfie. Düm düm düm. Acaba bakacağım. Acaba bunun içinde ne var? Fırlatıcı ama hiçbir şey yok. Fırlatıcının içinde hiçbir şey yok. Bir tane selfie. Dı dı dı. Oo, çok iyiyim. Çok iyiyim adamım. Neredeyse düşüyordum. Hop. Suyu çok kötü yapmışlar ya. Blok zannettim. Zannediyorsun. Zannettim dedim. Ah, kötü oldu. Lan. Yine mi düştük ya? Arkadaşlar özür dilerim. Herhalde bug'da falan kaldık. Olsa. Tamam. Hurra. Psikoloji okudum. Psikolojim bozuldu. Sehabi'nin şarkısı geldi aklıma. Psikopat psikologtu herhalde.
Bir dakika ya. <laughs> Güzelmiş. Yuhu. Kalsınlar da ben onları bütün bütün taşıyayım. Daha kolay olur. Blokları ses de çok güzel ya. Dın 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 dın. Element completed. Neymiş bu? Ee, daha on dakika oldu. Belki daha az. Bu bölüme de başlayalım. Aa. Bu ne lan? Herhalde düşersen bir de orada başlıyorsun. Dedim ve düştüm. Bu niye buraya uzatmış böyle? Adamlar gereksiz yere uzatmış map'i ya. Of. Oyun kastı demin çok fena. He, bunlardan dolayı. Şunları alayım. Şunları da blok yapayım. Tıkın. Anam kastı kastı kastı. Demek ki bayağı uzun sürdü. Dediğim yani hard diskim doldu. Şunları kırıp kapatacağım. Gördüğünüz gibi survival için filan e, minimap yükledim. En yakın zamanda survival'a başlayacağım. E, şimdi diyeceksiniz o kadar map filan çekiyorsun, niye survival çekmiyorsun? Yani ne bileyim, survival çekesim gelmiyor ama çekeceğim yine de. Beyler bulutlara bakın. Çok gerçekçi değil mi? Mushroom mushroom mushroom. Bak. Ne stage win. Video çekiyorum. Video çekiyorum, gelmeyin. Çok özür dilerim arkadaşlar. Ya video çekiyorum, gelmeyin. Anne bir gidin ya. Çok özür dilerim arkadaşlar. Anne! Evet. Bugünlük bir videomuz bu kadar. Onu aldık mı ben ya? Almadım ben onu. Aa, kapı kilitli ya. Neyse bu stage'i de bitirelim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Ben şunları. Yün herhalde bunları. Bakayım. Evet yünmüş. O ne? Toprak.
Aslında o şekilde biraz A F K bıraksak bayağı mantar topluluğu yaparız da. Yapmıyorum. Anam. Düştüm. Şuraya çıkıp bitireceğim videoyu. Orayı çok merak ettim çünkü. Oy Allah'ım, o blok benim işime yarayacağını niye beni zorlaştırıyor? Hop, aşağıya bir şey düştü mü? Bu arada arkadaşlar, survival için istediğiniz bir e, resource pack falan varsa söyleyin. Yoksa Faithful kullanmayı düşünüyorum. Ölmedik. İyi. Çık yukarı, çık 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 çık. Ee, burası da bitsin. Çıkacağım map'ten yani. Bugünlük videoyu bitireceğim. Şu bulutlar çok güzel görünüyor ya. Sizce de öyle değil mi yani? Dün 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 dün. O neye redstone veriyor acaba ya? Oo. Merdiven al lan. Eyvallah, sağ ol. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar. Hemen şöyle checkpoint'imizi yapıp yukarı çıkalım ve bitirelim. Ee, dediğim gibi Minecraft Survival çekeceğim en yakın zamanda. Ee, artı Call of Jaguars, e, bir de Battlefield üç başlayacağım single olarak. Battlefield üçün multiplayer'ına e, arkadaştan almayı düşünüyorum. Eğer alabilirsem ona başlayacağım. O mantar. Şşt, dur tamam, dur sus. Şş, alo. Evet, şuraya da çıkalım. Hı. Tamam arkadaşlar, burada kapatıyorum. Ee, buradan devam edeceğiz. Hmm, bu map'in linkini vereceğim. Texture pack'in linkini de vereceğim. bir altı dört ve yukarısına oluyordu herhalde texture pack. Evet evet öyleydi. Ben şurada da göstereyim. Super Mario Bros. bir altı dört. bir yedi iki bulamadım maalesef. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Ee, daha bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.